E, hareketlerimiz var. Bacakları rahatlatmak için asla bir tedavi değil.
Evet.
E, o yüzden de Pilates uzmanımız Aslı Hanım'ı da buraya almak istiyorum ben. Bize göstereceği muhakkak ki yararlı olacak hareketleri vardır.
Merhaba.
Hoş geldin Aslı'cığım.
Siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
E, hocamızın da dediği gibi e, varis üzerinde hani e, tedavi edici ya da e, tamamıyla olmasını engelleyici bir etkisi yoktur. Ancak sadece o dönemki e, varisin sizde yarattığı şikayetleri, rahatsızlık hissini o anlık ufak tefek egzersizlerle dindirebilirsiniz, hafifletebilirsiniz. E, daha çok uzun soluklu ayakta kalma ve uzun süreli oturma süreçlerinde bu rahatsızlıkları hissederiz. E, uzun soluklu yolculuk en çok e, bizim kısıtlı olduğumuz an. Şöyle çekeceğim sandalyeyi.
Tabii.
E, teşekkür ederim, sağ olun.
İstediğini yapabilirsin Aslı'cığım. Al, yap, göster.
Oturuyorum. Yapabilecek fazla bir şeyim yok. Ayak parmak uçlarımda şuranın taban olduğunu düşünelim. Ya da şöyle topu alalım, o taban olsun bize. Ayak tabanlarımı parmak ucundan topuğa doğru yuvarlıyorum. Çok konforlu bir <laughs> yer ayarlamadım kendime. Parmak ucu topuk şeklinde yuvarlayarak kalf bölgesi dediğimiz bu alt baldırdaki kasları çalıştırabilirim. Bu da e, kasların damarlar üzerinde, toplar damarlar üzerinde masajsı bir etkisi olur ve kanı pompalamasında yukarıya doğru damarlara yardımcı olabilir. Bu çok hafif geldi. Yürüdüğüm yerde parmak e, bacak bacak üstüne atıyorum. Aynısını tek bacakla yapabilirim. Daha sonra diğerine. Biraz daha ileriye gidip e, önde oturan yolcuyu rahatsız edecek şekilde <laughs> ayaklarımı koltuğun altından hafifçe uzatabilirim ki bunu çoğu kişi refleks olarak zaten yapıyor.
Ben çok yaparım çünkü o zaman rahat ediyorum.
Evet.
Şöyle iyice geriyorum ayakları.
Aynen öyle. Çünkü parmak ucunu point ve arkasından flex yaptığınızda kaslarınızı çalıştırıp arkasından stretch yapıyorsunuz, geriyorsunuz ve o, o gerginlik de damarların üzerinde bir basınç etkisi yaratıyor.
Öne ve arkaya, yani bu variste olmasa bile rahatlatmak için damarları her anlamda o stresi e, azaltabilmek için gerekli bir şey.
Evet. Point ve flex. Aynen öyle.
Bunu ara ara yapmamız lazım.
Evet.
Aslında hareketin her türlüsü faydalı.
Kesinlikle. Zaten bütün rahatsızlıkların ucu dönüp dolaşıp yardımcı olarak egzersize dayanıyor.
Hareketsizliğe. Doğru.
Biraz daha hareket açısını arttırabiliriz. Ee, uzun soluklu ayakta durduğum bir işim var. Mesela Özgür gibi bangonun arkasındayım. Hafif balevari bir <laughs> pliye hareketleriyle, evet.
Şöyle ben de yap.
Çünkü biraz ortopedik hocamın dediği de gibi e, hafif ortopedik nedenlere de dayandığı için açılı çalışmamızda fayda var. Ayaklarımı V yapıyorum. Topukları birbirine yaklaştırdım. Parmak uçlarım dışarıda. Herhangi bir yerden destek alabilirim. Topuk parmak ucu yuvarlamasıyla yine alt kalf bölümümü çalıştırıyorum.
Bu da yine o masajsı etkiyi kaslarımdan damarlara yapıyor. Aynısını V şeklinde yapıyor, e, A şeklinde yapıyorum.
Döndürüyoruz.
Parmak ucu, evet, topuk yapıyorum.
Çok güzel.
Bunların arkasından evdeyim, mutfağa gidiyorum, topuklarımın üzerinde gidiyorum, bardağı alıyorum ve parmak ucunda masaya getiriyorum.
Çok güzel. Aslı harika. İşte ev hanımlarının yapması gereken bu.
Evet, yani çok pratik aslında.
Yani durmayacağız.
Hani aynen öyle.
Evde illa bir salona gitmemize gerek yok, yapamıyoruz, maddi durumumuz yok. Bütün bunların hiçbir bahane değil. Olduğumuz yerde yapabiliriz.
Kesinlikle.
Televizyon izlerken, bankoya giderken, yemeğimizi pişirirken çok güzel söyledin.
Aynen öyle. Yani yemeği pişirirken de o V ve A'ları yapabilirim mesela. Bu şekildeyim. Çorbamı karıştırıyorum. Çok zor bir şey değil. Hafifçe yuvarlıyorum kendimi. Onun arkasından hareket açısını biraz daha arttırıyorum. Çok daha fazla seçeneğim oluyor. Evdeyim, yayıla yayıla <laughs> yatabiliyorum. Ayaklarımı masa pozisyonuna aldığımda, madem ki varis e, temiz kanın aşağıya doğru yokuş aşağı inerken kirli kanın toplar damarlardan hani yokuş yukarı tırmanan bir araç gibi düşünürsem, o zaman yokuşu kirli e, toplar damar için tersine çevirmemde fayda var. Ayaklarımı masa pozisyonuna aldım. Eller e, boyumda. Eğer karın kaslarım çok güçlü değilse bu hareketi yapmakta bir miktar zorlanabilirim. O zaman ellerimi kalçamın bitimine koyabilirim. Ayak parmak uçlarım burada point'te, bale pozisyonunda. Yukarıya doğru bacaklarımı gererken topuklarımı tavana doğru itiyorum, flex.
Bunu sana yapmak kolay tabii.
Burada <laughs>
<laughs>
Bunu göster, bunu
deneyelim mi?
Aslında zor. Ben evde bir kere denemiştim.
sana yapmak kolay tabii.
Yani geldiğinde şu iyice uçlar aşağı doğru bakıyor olacak.
Evet. Topuğu iyice
Herkes
Orayı
ileriye doğru itiyorum.
rahatlıkla yapabilir. Benim gibi göbeği olan arkadaşlar da rahatlıkla bunu rahatlıkla yapabilir.
yapacağız. Bir şey söyleyeceğim ama bak şimdi öyle söyleme.
Doğru.
İnsanlar bunu zor zannediyor. Bir denesinler, bir baksınlar.
Şi-
Hadi yaptıralım mı?
Artık bunu yapalım yani.
<laughs>
Şimdi az önce gösterdiklerini görünce ben birden heveslendim. Umut doğdu.
Sen geldin bir. Gel bir yap.
Umut doğdu içime.
<laughs>
Yere yattı mı bitti. Tamam gitti yani. Ben hiç ne şevk kaldı ne heves kaldı.
Pile, pile kısmı zaten yeterli olur herhalde. Bir de e, bunun çiftini yapmakta zorlananlar olursa, tabii karın bölgesi ne durumda olacak?
Vallahi çok güzel.
Bunu tek tek de yapıp elleriyle minikçe yardım yapabilirler. Sadece amaç topuğu ileriye doğru itip parmak ucunu kendine doğru çekmek. Zaten kanın şu üst baldıra doğru pompalandığını hissedecekler. Bunun arkasından tek bacak yukarıya doğru çekebilirim. Aynısını şekillendirebilirim.
Bu hareketi benim yaptığımı düşünebiliyor musun?
Düşünemiyorum ama aslında o kadar yumuşacık güzel ki hareketleri, inanamıyorum yani, çok güzel, harika.
Yana doğru çevirebilirim. Teşekkür ederim, sağ olun.
Sen de o zaman bana bir gün böyle bir musakka yap, bir karnıyarık yap bakayım.
Mutfakta da iyiyimdir.
Yani. <laughs> Çok basit
<laughs>
Aynısını çevirebilirim.
geliyor ya şimdi ben de yemek yaparken
Evet.
Evet.
insanlara basit geliyor bazen zor yemekleri.
Bir de e, aynı zamanda bunlar hem alt karın egzersizleridir hem de bacağın üst grubunu çalıştırır.
Hı hı.
Bir de e, arka grubu çalıştırmak için yine single leg kick dediğimiz bir hareket var pilateste. E, ellerimi önde birleştirdim.
Hı hı.
Bacaklarım gergin.
Kanı yukarıya doğru nefes alarak flex'te iki kez pompalıyorum yukarıya doğru.
Flex dediği
Flex dediğim
Bu rahat bak, bu kolay.
ayağımızı yine aşağı kısma getiriyoruz.
heh, e, topuğumu ileriye doğru itip, evet, parmak ucumu kendime doğru çektiğim pozisyon, evet, flex.
Şöyle aşağı doğru bakıyor. Kasmak yani.
Point'te bale pozisyonuna getirdiğim. Burada iki kez pompalıyorum kanı nefes alarak ve sıcak nefes vererek geriye doğru, yukarıya doğru geriyorum.
Öne doğru.
Burada tekrar iki kez kanı yukarıya doğru, kalçaya doğru pompalıyorum. Nefes aldım. Nefes vererek geriye doğru geriyorum.
Çok güzel.
Tekrar ayaklarımı herhangi bir duvara, düz bir duvara dayayıp, <clears throat> şurayı duvar farz edersek, yukarıya doğru dayayıp bir miktar dinlenmek o anlık bana verdiği rahatsızlık hissini azaltmada yardımcı olabilir.
Hocam bunu çok varis e, problemi olup ayağından şikayetçi olan insanlar da yaparlar. Bu hakikaten rahatlatır mı insanları?
Rahatlatır.
Duvara dayamak, yüksek bir yere kaldırmak.
Şimdi esasında en önemlisi, yani varisiniz olmasa bile özellikle uzun seyahatlerde veya da hareketsiz kaldığınız dönemlerde sizin gösterdiğiniz tip hareketlerle, çünkü toplar damarların içindeki akım çok yavaş. Yani e, yürüdüğünüz zaman ancak şu baldır kaslarının kasılmasıyla en derindeki toplar damarları sıkıştırıyor.
Hı hı.
Sıkıştırınca kan bir kademe yukarı gidiyor. Onun yukarı gitmesini sağlayan da derin toplar damarlarının içindeki kapakçıklar açılıyor. Bir kademe yukarı gidiyor, ondan sonra kapanıyor. Yani e, kası gevşettiğiniz zaman o kapakçıklar kapanıyor, bir alt kademeye gelmiyor.
Hı hı.
Şimdi yürüdüğünüz zaman veyahut da hareketli olarak ayakta kaldığınız zaman derin toplar damarlardaki kanı yukarı doğru pompalıyorsunuz. E, hiç varisiniz olmasa bile çok uzun seyahatlerde hareketsiz durduğunuz zaman derin toplar damarlarının içindeki kan akışı olmadığı için onların içinde pıhtı olabiliyor.
Hı hı.
Yani hiç varisi olmayan bir insanda çok uzun bir seyahat sonrası veyahut da herhangi bir ameliyat olduğunuzda hareketsiz yatıyorsunuz. Derin toplar damarların içinde pıhtı oluyor. Onun ismi derin ven trombozu ve o varisten çok daha ciddi bir hastalık.
Hı hı.
Dolayısıyla her türlü e, durumda eğer çok hareketsiz kalacaksanız sizin gösterdiğiniz tip hareketleri yapmanız çok önemli. Bir de varisi olan insanlarda ayakta kaldığınız zaman derin toplar damarlar kanı yukarı götürüyor olmasına rağmen o görünmeyen derinin birkaç santimetre altındaki toplar damar kanı aşağı doğru kaçırıyor. Kaçırırken şikayetleriniz artıyor.
E yazık, dimdik yokuş oluyor çünkü.
Onu onu engellemek için yani yaptığınız en basit ayakta dururken özellikle sizin için yaptığınız hareketler çok önemlidir.
Çıkmakta zorlanıyorlar.
Ama hiç varisiniz olmasa bile
İster istemez yapıyoruz şöyle. Şu şu hareket yapıyoruz.
Refleks olarak yapıyoruz, evet.
hareketli olmanız çok iyidir. Çünkü yani bütün kaslarınız kuvvetli olması iyidir.
Tabii, tabii.
Hiç varisiniz olmadan da ağrınız olabilir. O durumda bile yaptığınız hareketler mutlaka sizi rahatlatacak.
Tabii.